Oo, mamişim.
Hoş geldin gülüm.
Nasılsın?
Gel. Gel öpeyim.
Yok, bir dakika, makyajını bozulacak. Ver. Tamam, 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 tamam. Aa.
Aman, aman, aman. Of. Hele dur bakayım, o güller ne öyle?
Ay yok, sana değil.
Ben de dedim bana aldı.
Yo, benim erkek arkadaşıma aldı, Mert.
Efendim, erkek arkadaşı.
Evet.
Oy. Kızım, ne erkek arkadaşı?
Gel dur bir dakika.
Hele anlat.
Bak.
Çabuk.
Nasıl?
Uy, resmi.
Çok yakışıklı değil mi? Ay dur, mesaj gönderdi.
Git git kızım, kızım, deden gelecek şimdi, şunları yok et.
Ya elletme.
Kızım, yok et dedim sana.
Ne yani, dediş sana çiçek almadı diye bana mı kızıyorsun yani şimdi? Allah Allah. Alo? Mert?
Bebeğim, ne yapıyorsun?
Aşkım.
Bir tanem.
Aşkım diyor ya.
Canım.
Kuşum.
Yok, sen benim kuşumsun.
Ölürüm ben sana.
Kızım, kalk git dedim sana.
Ya bir dakika. Mert'le konuşuyorum yani.
Çiçeğim, sorun mu var?
Aşkım.
Yavrum.
Canım. Çiçeklerin için çok teşekkür ediyorum. Bile, bile, bile.
Ne demek?
Kızım, kalk git
O kadar güzel kokuyorlar ki.
Senin kadar güzel değil yavrum.
Bak tansiyonum çıktı bak. Kızım, kalk git diyorum sana.
Ay. Vallahi kusura bakma Mertciğim ama mamişim çok kıskandı yani. Dedişim ona çiçek almadı diye var ya.
Kızım.
Patladı yani, inanamıyorum.
Yeter. Kadınlar günüymüş. He. Bizim zamanımızda kadınlar günü mü varmış? Hatırlıyorum ben. Köye Ankara'dan bir gazeteci gelmişti. 1965 mi ne? Ta Ankara'dan öyle öğrendik biz Kadınlar Günü'nü ya. Sevgiliymiş, Mert'miş, be! Bize anlatmıyor.
Ses. Test.
Kar yağar kardan, kardan, kızlar kar yağar kardan, kardan. Yollar kapandı kardan, kızlar yollar kapandı kardan.
Kız bakma. Bizim o Emine yok mu?
Hangi Emine?
Kız Mustafa'nın karısı Emine.
Hangi Mustafa?
Ayı Mustafa.
Hangi Mustafa?
Ayı Mustafa. Şimdi bizim o Mustafa var ya, o ayı vurmuş, kızın kolunu kırmış. Şimdi kız böyle tutuluyor kurt kurt.
Vay namussuz.
Vay şerefsiz. Vay.
Ne gelen
Ne giden kızlar ne gelen var ne giden.
Merhaba efendim.
Merhaba da ben efendim değil, ben Ayşe.
Merhaba Ayşe.
Merhaba, şimdi oldu da sen kimsin?
Ben gazeteciyim. Her şeyle Kadın Gazetesi'nden geliyorum.
Her şeyi yapar.
Kız Ayşe kim o gelen?
Gazeteci miymiş, neymiş?
Ne gazetesi? Biz gazete okumaz.
Duydun kardeş, biz gazete mazete okumayız.
Valla bunlar da artık gazete satmak için ta kapıya geliyorlar.
Efendim ben gazete satmıyorum. Yazıyorum.
Kız ne satmıyormuş bu, yazıyormuş. Öbürleri satıyormuş.
Yazıyormuş.
Efendim sizinle röportaj yapmaya geldim.
Bizimle kürtaj gibi bir şey yapmaya gelmiş.
Kürtaj yapmaya gelmiş.
Yapmaya
Kürtaj değil efendim, röportaj, röportaj.
Röportaj.
Neyse buyursunlar buyursunlar.
Buyurun efendim, buyurun.
Gazeteci Bey.
Çok sağ olun efendim, teşekkürler.
Hoş geldin gazeteci bey.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Hangi gazeteden geliyorsun?
Efendim ismim Tekin Yazar, Her Şeyle Kadın Gazetesi'nden geliyorum. Daha önce duymuş muydunuz?
Bizi gazeteye çıkarmaya mı geldiniz beyefendi?
Evet efendim. Peki gazetemizin ismini duymuş muydunuz?
Yok.
Valla ben de duymadım.
Madem ki her şeyiyle karı, biz de efendime söyleyeyim karı sayılırız. Duyduk tabii, duyduk.
Çok sevindim duymuş olduğunuza. Efendim sizinle röportaj yapmaya geldim. Malum Mart ayına girdik ya.
Hele dur bakayım ne olmuş Mart ayında? Benim bildiğim Mart ayı dert ayı.
Kız ana benim bildiğim de Mart ayında kediler dama çıkıyor. Bunu biliyorum, başka da bir şey bilmiyorum.
Yok efendim, öyle olur mu? 8 Mart. 8 Mart Dünya Kadınlar Koruma Günü ya.
Ne yani, biz 8 Mart'ta korunacak mıyız?
Ne güzel olur. Beni burada korurlar.
İbo?
Gazeteci, bil bakalım İbo kimdir?
Nasıl bileyim efendim?
Sana bir ipucu, ilk ipucu. Şimdi İbo ile Hatice bir üretir, etiketinden önce İbo'nun adı yazar.
Çıkartamadım.
İkinci ipucu. Her gece eşek sudan gelse de gelmese de Hatice'yi döver.
Ha, buldum. Kocası.
Sen de gazetecisin, her şeyle karı, bir kocayı bile bilmiyorsun.
Neyse gazeteci bey, Peker bey. Gazete soruları sor da.
Tekin, Tekin.
Tekin, Tekin. Ha, sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Siz çok bilirsiniz.
Gazeteci bey, soruları sor da malum akşam oldu. Herifler gelecek. Yemek hazır olmazsa vay halimize. Hep sor.
Tamam efendim, hemen başlıyorum. Size birkaç soru soracağım. Sırayla cevaplayın. İlk sorum. Kocanızla severek mi evlendiniz?
Sen söyle.
Sen söyle, anlat anlat. Hadi bacım.
Ne desem ki bilmem. Aa, ben severek değil de bizim hasoların kapının önünde oynarken evlenmişim.
Nasıl yani?
Vallahi bak şimdi ben köydemişim. Daha küçükken. Hep böyle oynamak için hasoların kapının önüne giderdim. Haso'nun babası beni görmüş, demiş babama kızını büyüt de Haso'mu alayım. Çok gözü var bizim evde. Ne, halbuki ben hasoların kapının önüne dut ağacı için giderdim. Böyle altları soğuk oluyor ya bilirsen.
Hı hı.
İşte onun için giderdim. 3 yaşında falan derdimi anlatsam da kim anlar ki?
Ah, ah.
Peki siz efendim?
Kardeşim ben efendim değil, ben Ayşe, Ayşe.
Peki Ayşe Hanım?
Evet. Şimdi ben hangi birini anlatayım ki? Koca bir değil, dört tane maşallah.
Maşallah, maşallah.
Hay maşallah. Şey yani daha bayağı bir gençsiniz de ondan dolayı.
Tabii canım daha genç güzelim. Ama bana kalsa dört tane değil bir tane bile yapmazdım.
İnsan hiç para için evlenir mi?
Sen kadın olsaydın sen de evlenirdin.
Ev sahibi yapacağı yok, ben bir çay demeyeyim.
Ayol değil miyim ki sanki? Şey affedersiniz. İnsan 2 sene her şeyle kadın gazetesinde çalışınca ister istemez her şeyle olmasa da biraz kadınlaşıyor.
Belli belli. He belli. Söyle.
Gazeteciniz işçi arıyor mu beyefendi?
Bak ne güzel, hemen de kendi paranızı kendiniz kazanmaya karar verdiniz.
Tabii.
Ayşe nerede kalmıştık?
Söyle canım.
Evet, sırayla eşlerinizi anlatır mısınız?
Şimdi neyse başlangıçtan bir başlayalım. Ben daha 13 yaşındayım.
13 mü?
Tabii canım bizim orada 15 yaşında bir kız geçti mi evde gözüyle bakarlar.
Neyse ne oldu sonra?
Ne yaptı? Bizim aile, sülale, aşiret, maşiret toplandı vurdu onu.
Siz ne yaptınız sonra?
Ne yapacağım? Tam millet, aile, akraba toplandı beni vuracaklar. Bir tane benim emmimin oğlu var, Sümüklü Ali. İlla durun, Ayşe'yi alacağım ben. Kendime karı yapacağım.
Hı.
Yani evlendiniz.
Evlendim, ne yaptım? Ya öleceğim ya Sümüklü Ali'yi alacağım.
Soruyor musun gazeteci, yoksa ben sana mı sorayım?
Tamam hemen efendim, soracağım hemen sorumu.
Şimdi ben bu sümüklü Ali'yi aldım ya.
Evet. Çok sağ olun efendim.
Kız dökeceksin yavaş.
Teşekkürler.
Yavaş al yavaş.
Çok sağ olun.
Ellerine sağlık.
Heco helal olsun.
Ellerin dert görmesin anam, kurban olayım. Şimdi ben o sümüklü Ali'yi aldım. Düğünü yaptık. Bu öküz de gerdeğe girmeden gitti arkadaşlar içimde. İçti. Geberene kadar içti. Tam gerdeğe girecek merdivenlerden çıkarken yuvarlandı, yuvarlanmış, yuvarlanmış Tahtalı köye.
He. O da öyle gitti.
Kız Ayşe, benim de bir anlatayım var.
Hele bir dur hanım, biz mi sana dedik bir tane yap diye.
Anlatayım gideceğim, işim var benim.
Zaten ha bu Heco var ya, oldu bitti beni kıskanıyor.
Deli soyka.
Peki beşine ikincisini mi aldınız yani?
Ya babam sen de sayıyorsun saymıyorsun, oldu 3. Aşağı köyden Kekeme İsmail vardı. Meğerse bana yanıkmış. Ben bakıyorum tarlaya gidiyorum, İsmail peşimden geliyor. Kendisi de kekeme ayıptı söylemesi. Karşıma geliyor. Keke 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 keke. Zıkkımın kökü ne keke keke. O da istetti beni. Sonunda babam verdi ona, İsmail'le evlendim.
Peki sonra ne oldu?
Sonra ne mi oldu? O iş oldu gazeteci. İsmail'i de aldım. Bir sene evliydik. Malum köy, iş yok, güç yok. Tutturdu ben Rusya'ya gideceğim. Gitti Rusya'ya. Patron sağ olsun götürdü onu. Meğerse o angut orada gitmiş Rus karılarla fıngırlaşıyormuş.
Tüh, namussuz.
Hayvan. Neyse bu Rus karıları dilini çözmüş kekeme. Çatır çatır Rusça konuşuyor. Bir de mektup yazmış bana. İçine de fotoğrafını koymamış mı?
Namussuz.
Mektupta ne yazıyordu?
Ayşeciğim kendine yeni bir koca bul. Dördüncü koca bul. Neymiş? Canım, cicim, şekerim demiyormuşum. Lan öküz, biz ne biliyoruz köyde canımı, cicimi, şekerimi?
Hiç işte.
O da öyle gitti.
Ne yaptınız sonra?
Ne mi yaptım? Bu defa Ayşe akıllandı. Dördüncü koca moca istemem dedim. Kendi ayağımın üstünde kendim duracağım dedim.
Güzel dediğim bir kadın zaten ayaklarının üstünde durmasını bilmeli.
Bismillah, daha durduğumuz yok. Bir fabrikaya girdik var diye işine. Ustabaşı gözünü dikmiş bana. İkide bir makinelerin arasında sıkıştırıyor ve cimcikliyor.
Şerefsiz. Hepsi. Hepsi.
Ama ben eski Ayşe değilim. Almayacağım lan seni dedim. Neyse bir gün vardiyadan çıktım eve geldim. Baktım bizim evde babamla beni istetmiş. Babam da sağ olacağı kırmamış vermiş. Gazeteci sen olsan sever miydin?
Buyurun Hatice Hanım, sıra sizde.
Vallahi severek mi desem, sevmeyerek mi desem. Bizimkisi bana zorla şey yaptı tarlada. Mahkemeye şikayet ettim. Hakim bize kavra sordu. Bu kadını kendine karı yapacak mı? O da hapis yatacağıma onunla yatarım. Daha iyi. Evlendik gitti işte. Sen olsan sever miydin Tekin Bey?
Haklısınız efendim. Peki günleriniz nasıl geçiyor hanımlar?
Ne sen sor ne de biz söyleyek.
Ne sen sor ne biz söyleyek. Neyse ben başlayayım bari.
Sen söyle.
Valla gazeteci bey, Teker bey.
Tekin, Tekin.
Tekin ha Tekin.
Tekin mi be? Ay.
İsmi de çok güzelmiş Tekin.
He, oğlum olsa Tekin koyarım.
Ha.
Valla ben şimdi sabah kalkayım, ahıra gideyim, tandırı yakayım, ekmeğimi yapayım. Ondan sonra bizimkiler teker teker geliver. Çoluk çocuğu okula götür getir, götür getir.
Gel.
Ondan sonra tarlaya giden bizimkiler çalışıyoruz orada. Günüm öyle geçiyor Peker Bey. Teker, Teker, Tekin Bey.
Ben üç öğün dayak yiyorum. Gücü bir tek bana bir de çocuklara yetiyor.
Anam anam.
Size son sorumu soracağım. Nasıl bir koca isterdiniz?
Aa.
Hele bir fotoğrafını çek.
Hele gazeteci bey, siz resim çekmeyecek miyiz?
Çek.
Sen bizi
Tüh Allah, unutmuşum. Şöyle bir yan yana geçin de fotoğrafınızı çekeyim. Üç deyince efendim. Bir, iki, üç. Çektim.
Tekinciğim, gel selfie yapalım. Selfie. Gel gel gel.
Tamam, hemen yapalım.
Eyvallah. Teşekkürler. Tekin, Cim Bey, Tekin Bey.
Tekin Bey.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Fotoğraf çektik iyi güzel de. Bu benim arkadaşım var ya.
Tekin Bey kusuruna bakma. Bu çok konuşuyor biraz.
Yok ecim bir sus.
Aa, bu deli soyka var ya çok konuşuyor ha. Kusurumuza bakma.
Hele dur. Bu benim Fatma arkadaşım var ya, bacımdır sağ olsun. Çok güzel türkü söylüyor. Bir sesi var böyle insanın içi gidiyor.
Aman aman yok anam yok. Yok yok ben söyleyemem yok.
Kurban olayım Fatma söyle ne olmuş?
Aman yok kız yabancı adam el
Söyle söyle.
Ya bizim Tekin Tekin.
adam.
Tekin yabancı değil.
Ne bizim Tekin'i ya 2 dakikada bizim Tekin oldu hemen. Sen de 5.'yi getiriyorsun.
Hadi söyle.
Dur, dur, önünü gör.
Aman ağzından yer alsın.
Söyle, söyle, otur adam gibi söyle türküyü. Ne güzel çay da içiyoruz.
Yastadır ey deli, gönül yastadır. Yastadır ey deli, gönül yastadır. Gelir diye kulağım sestedir. Gel yarim gel gel, canım gel gel. Yağmur yağar zülüflerin ıslanır. Yağmur yağar zülüflerin ıslanır. Var git duman şu yaylanın üstünde. Gel yarim gel gel, canım gel gel. Yeter bu kadar.
Ağzına sağlık. Ha, işimizi artık.
Tekin Bey, sen bunu biliyor musun?
Yok efendim, nereden bileceğim?
Değerli Aşık Veysel'imiz.
Aşık Veysel, evet. İçimiz karardı. Şimdi Ankara'da halay malay yoktu Tekin Bey. Biz de şimdi size halay çekelim.
Evet.
Var.
Buyurun efendim.
Gel yavrum, gel. Gel, Hıcı gel. Büyük cevizin dibi, nanay güzelim nanay. Ne gezersin el gibi, nanay güzelim nanay. Sallan da gel yanıma, nanay güzelim nanay. Helal damağım gibi, nanay güzelim nanay.
Yeter, yeter, yeter. Geç kalacağız.
Ne güzel halay çekiyor.
Geç kalacağız, haydi. Yemeklerimiz bekliyor.
Beğendin mi Tekin?
Peki.
Çok güzeldi efendim.
Sağ ol canım. Ay, sağ ol.
Bizim havalar.
Bizim oralar başka tabii.
Evet.
Of, of.
Hele dur bakayım. Sen resim çekmişsin değil mi?
Evet efendim.
Resmin güzel çıkmıştır. Malum bizim okuma yazmamız yok. Bari resme bakarız.
Ne yani, okuma yazmanız da mı yok?
Yok.
Nerede? Bizim zamanımızda kızları okula göndermezlerdi ki mektup yazacaklar diye.
Mektup yazmanın neresi kötü ki?
Şimdi Tekinciğim, Tekin Bey, mektup yazınca, şimdi kızlar okula gidiyor, mektup yazıyor ya, erkeklere yazıyorlar. Taşların altına böyle koyuyorlar.
Hı.
Namusumuz kirlenir diye bizi okula göndermiyorlar ağam.
Buyurun Fatma Hanım, nasıl bir koca isterdiniz?
Vallahi bir kere beni dövmeyecek. Böyle biraz ormantik olacak.
Romantik, romantik.
Aman işte o romantik mi romantik mi neyse ne. Az buçuk beni sevebilirse sevsin. Azıcık sevsin. Arkadaşlar devam etsin, aklıma geldikçe ben söylerim.
Tekinciğim, Tekin Bey. Benimki bir kere soğan yemeyecek.
Soğan yemek erkek mi olurmuş? Nerede görülmüş?
Soğan yiyor musun Tekinciğim?
Ya ne yapacaksın peki?
Ya sana ne?
Çok ayıp.
Biraz tabii ki.
Açıldı bu arada. Yemelisin ki.
Hele bir durun ha. Sıranızı bekleyin canım, siz de burada.
Tamam tamam, söyle söyle.
Bana çiçek alacak. Tabii köyde nerede çiçek varsa ben de bilmiyorum ama şehirden getirecek.
Tarladan toplar canım.
Merkeze gidince bana çiçek getirecek. Bir de bana aşkım, canım, gülüm desin.
Bak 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 bak. Bir de neler biliyormuş Tekin Bey.
Sen de dört tane koca yapsaydın sen de bilirdin.
Benim ne işime dört tane koca? Ben kafayı mı yedim? Sen yemişsin.
Zaten Abu Hatice var ya, oldu bitti, beni kıskanıyor.
Ben kıskanıyormuşum. Nerede?
Bu, o Zeynep gelmiş bacım, gel kurban olayım, gel.
Oo, hoş geldin Zeynep.
Hoş geldin Zeynep.
Zeynep gel.
Gel Zeynep gel.
Gazeteci, Tekin, canım, bebeğim, Zeynep'i de yaz. Şimdi bu bizim kızımız, arkadaşımız, bacımız erkekzade. Çok konuşuyor diye kocası dilini
Kesmiş.
Ne diyor ya bu? Ne diyor kız Zeynep?
O saati soruyor, saati. Saat kaç? Saat 6 oldu.
Aman saat 6 oldu.
Kalkın, kalkın, kalkın. Geç yemekler, geç kaldık, geç kaldık, geç kaldık, geç kaldık.
Kadın olmak ne kadar zor işmiş. Şükürler olsun ki erkek doğmuşum.
Tekinciğim. Al yavrum.